Dünyanın en zengini ama prefabrikte yaşıyor. 247 milyar dolarlık bir servete sahip Elon Musk neden 150 metrekare büyüklüğünde ve 50 bin dolarlık prefabrik bir evde yaşıyor? Cevabını duyunca çok şaşıracaksınız. Elon Musk 12 yaşında bir video oyunu geliştirdi ve bilgisayar dergisine sattı. Daha o yaşta bir dahi olduğu belliydi. Daha 24 yaşındayken kurduğu şirket 4 yıl sonra 300 milyon dolara satıldı. Artık o bir milyonerdi. Sonra tüm parasını SpaceX ve Tesla'yı kullanmak için kullandı. Bu girişimleri tutunca bugün dünyanın en zengin insanı haline geldi. Şimdi 247 milyar dolarlık serveti var. Ancak günlük rutini hakkında bilmediğiniz şaşırtıcı bir sırra sahip. Az sonra açıklayacağız. Elon Musk bir süre önce yaptığı bir açıklamada tüm mal varlıklarını sattığını duyurdu. Kısa bir süre sonra 3 malikanesini 41 milyon dolara, Los Angeles'taki evlerini 62,5 milyon dolara ve San Francisco Körfez bölgesindeki malikanesini 37,5 milyon dolara sattığı söylendi. Twitter'ı 44 milyar dolara alan adam şu anda Teksas'ta 50 bin dolarlık bir evde yaşıyor. Ev Meksika sınırına 3 kilometre uzaklıkta ve sadece 150 metrekare. Prefabrik olarak inşa edilmiş bu evin içine çocukları için uzay gemisi görünümünde bir oyun alanı yaptırdı. Küçük boyutlarına rağmen bu çevre dostu ve modern ev, yatak odası, yemek ve pişirme alanı, oturma odası ve banyo gibi gerekli tüm unsurları içeriyor. Elon Musk'ın araba tutkusu da şaşırtıcı değil. Garajında 67 model Jaguar Series 1, James Bond'un filmindeki denizaltı arabası ve bir McLaren F1 Hypercar gibi lüks araçlar bulunuyor. Musk, McLaren ile kaza yaptı ve daha sonra bir açık artırmada araba 20,5 milyon dolara satıldı. Elon Musk'ın 4 uçağı var. Uçakların toplam değeri 196 milyon dolar. Diğer milyarderlerin aksine Elon Musk'ın bir yatı yok. Ancak 2 yıl önce Yunanistan'ın Mykonos adasında bir yat kiraladı. Musk, bu süper yatı kiralamak için günlük 7 bin dolar ödedi. Musk'ın gösterişli eşyaları arasında 40 bin dolar değerinde özel tasarım bir Tesla elmas ve yakut yüzüğü, 10 bin ila 250 bin dolar arasında değişen maliyetlerle geliştirilen robotlar bulunuyor. Bir de değeri 7,5 milyar dolar olduğu tahmin edilen bir tren prototipiyle 216 milyon dolarlık uzay gemisi var.
Elon Musk günde 20 saate kadar çalışmasıyla biliniyor. Tesla'daki konferans odası masasını yatak olarak kullanıyor. Sabah 7'de uyanıyor, geceleri 4-5 saat uyuyor. Fiziksel aktivitelerine de zaman ayırıyor. Ağırlık kaldırma, koşu ve çeşitli dövüş sanatları yapıyor. Çocuklarıyla vedalaştıktan sonra Tesla Model X ile Tesla veya SpaceX'e gidiyor ve gününü iki şirket arasında bölüyor. Günün sonunda akşam yemeğini Fransız mutfağı, barbekü ve diet kola gibi yiyecek içeceklerle yapıyor. Elon Musk yaptığı sosyal yardımlarıyla da ünlü. Şimdiye kadar yaptığı hayır işleri yaklaşık 500 milyon dolar değerinde. Polemiklerden geri durmayan Musk bu yardımlarıyla bir yandan takdir topluyor. Siz dünyanın en zengini olsaydınız nerede yaşardınız?